Bakın bu adam yumruklarını sıkarak çetenin yanına yaklaşmasını bekler. Bıçak kulağını kesip yere düşürdüğünde bile tepki vermez. Çünkü yalnızca korkusuzluğunu göstermekle kalmayacak, düşmanlarına da unutulmaz bir korku salacaktır. Göz bandı kayınca boş göz yuvası ortaya çıkar. Üç haydut korkuyla titrerken adam ifadesizce yerdeki kulağını alır. Ona canavar diye bağırırlar. Bu söz onu çocukluğuna götürür. Çocukken ağaçtan düşmüş ve kırılan bacağı mucizevi şekilde iyileşmişti. Arkadaşları onu canavar olarak damgalamış ve derin yaralar bırakmıştı. O an gözlerinden yaşlar süzülür ve kopan kulağından kan kırmızısı dokunaçlar çıkarak yarayı hızla iyileştirir. John'un yenilenme yeteneği korkutucudur. Peki ya gözüne ne oldu? Kısa süre önce organ kaçakçıları iki gözünü çalmış, John olağanüstü yenilenme gücüyle yalnızca bir gözünü geri kazanmıştı. O günden beri tek gözle yaşıyordu ama kayıp gözü tuhaf görüntüler aktarıyordu. John'un kaybettiği göz başka bir bedene nakledilmiştir. O gözün gördükleri John'un zihninde canlanmaktadır. Bu garip bağlantının farkına varan John, kayıp gözüne ulaşmak için kararlı bir şekilde harekete geçer.